Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Araçlar bazen motorun sesini kenarda çalışan aksamlardan çok değiştirir. Şarj dinamosu bilyaları bozulduğu zaman, şarj kasnağının bilyası bozulduğu zaman, şarj kayışının gergi bilyaları, avare bilyaları bozulduğu zaman çok aşırı derecede ses yapar. Motorun orijinal sesini değiştirir. Buna mütakip kayıştan hareket eden direksiyon pompaları ve devir daim pompaları demiştik. Şimdi çatır çutur ses yapan bir BMW aracımız var. Onun devir daimini söktük arkadaşlar. Devir daim öyle bir bozulmuş ki aklınız hayaliniz durur. Yenisini çeviriyoruz. Zaten hiçbir şey duyamazsınız. Elimde bile bir şey hissetmiyorum. Şimdi arkadaşlar eskiden yıllar öncesi 20-25 sene önce araçlarda ağır bakımlarda devir daimler, işte şarj dinamosu sökülürdü, marş dinamosu sökülürdü, kömürleri değiştirilirdi her 100.000 kilometrede bir. Ama şimdi ve lakin artık bizim ülkemizde ne bozulursa o değişiliyor. O eski, o duyarlı araç sahipleri gitti. Yerine sadece masraf çıktığı zaman yapılması gereken parçalar yolda bozulduğu zaman yapılacak parçalar değişiyor. Onun haricinde çok da periyodik bakım aralıklarına dikkat eden araç sahipleri kalmadı. Yavaş yavaş gel, gel, gel. Evet arkadaşlar. Çok amatör bir kameramanımız bizim Ahmet çekti. Devir daimdeki bir çile çekilmişliğin örneği var değil mi arkadaşlar? Bayağı bir paslı suyun içinde çalışmış ve çile çekmiş bir devir daim görüntüsü var. Şimdi bir de motorun üzerinde takılan yerini görelim. Evet arkadaşlar, takılacağı yer akan sular, paslı sular perişan bir vaziyette ama görkemli bir BMW motorumuz var. İlla yolda kalmanız mı gerekiyor? İlla aracınızın bozulması mı gerekiyor? Ama ne yapacağız usta derseniz kendinize adam akıllı bir usta bulacaksınız ve yağ bakımlarında önden girip arkadan çıkacak, sağına soluna dikkatlice bakacak, gereken neyse onu yapacak. Siz de yolda bu şekilde kalmayacaksınız.